Merhabalar Boğa Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz evime, kanalıma. Sizin için <laughs> gel. Sizin için fal yorumu yapacağım. Hadi alın niyetlerinizi bakalım sevgili boğalar. Bakalım bu 25 Nisan haftasında bizim için neler çıkmış. Ama bakar mısın? Vallahi güzel. Şunu biraz dökelim. Evet. Bak şimdi şöyle bir göstereyim sana. <clears throat> Çünkü şuraya koyacağım ve oradan okumaya başlayacağım. Evet. Şimdi de göremiyorsunuz ama nasıl yapsam. Şimdi bak. Nisan'ın artık sonlarına gelirken artık sağlık sorunlarına veda ediyorsun. Sağlık sorunlarında gerçekten böyle kalıcı çözümler bulabilirsin. Kalıcı olacak güzel çözümler bulacaksın. Yani Nisan <clears throat> ayında ne istediğini sürekli kafan, hani böyle Nisan boyunca diyeyim. Böyle sürekli kafanda ne istediğin, ne istemediğin, sürekli kafan, zihnin hep bir konuşma, hep bir hareket halindeydi. Şimdi böyle arkandan bir şeyler döndü. Evet, bazı vedalar yapıldı. Seni geçmişe götüren bazı vedalar yaşadın. <clears throat> Sevdiklerinden belki kaybettiklerin olmuş olabilir. Bu aralar biraz güven problemlerin falan hepsi sona ermeye başlıyor inşallah. Güven duyduğun birisi, yalnız bak, güven duyduğun birisi bir arkadaş olabilir, bir dost olabilir ya da birlikte olduğun insan olabilir. Seni fena halde kırabilir ve onun arkasından çok ağlayabilirsin ya da belki kaybedebilirsin, Allah korusun. Belki de bu bir veda ağlaması da olabilir. Nisan ayı boyunca yaşadıklarını bir gözden geçir. Şimdi arkadaşlarınla ilgili hüzünlü toplantılar olacak gibi görünüyor. Sosyal çevrende birileri seni şaşırtabilir. Dostlarından birinin gerçekten senin desteğine ihtiyacı olabilir. Lütfen ona gerçekten destek ol yani. <clears throat> Mayıs'la birlikte hayatında bir ödüller dönemine giriyorsun. Yepyeni bir sayfa açacaksın. Bakar mısın şuna, tertemiz. O sıkıntılı anlattığım sıkıntılı şeyler geçti. Yepyeni bir sayfa açacaksın. Böyle bir döneme giriyorsun. Burada aslında odağını kendine çevirmen gerekiyor. Kendinle ilgilen, başarılı ve şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Şimdi bu arada kendini geliştirmeye bakman lazım. İşte sana veda etmesi gerekenler varsa bırak gitsinler. Hiç böyle arkalarından lütfen ağlama. Hani böyle ya gitmesin, çok seviyorum, çok istiyorum. Unutma ki her olan senin hayrına oluyor.
Bırak gitsinler. <clears throat> Şimdi sıkıntıların yerini huzura bırakacak artık. Şu anda yaşadığın hüzünlerin hepsi geçiyor, üzülme. İnsanların düşünmeden konuştuğu şeylere çok kafana takabilirsin, takma. Kendini aşağı çekme bu insanlar yüzünden. Şimdi çok şaşırtıcı zamanlar oldu senin için geçtiğimiz günlerde. İşte çok sarstı seni. Nisan ayı gerçekten seni çok sarstı. Resmen depremler yaşadın yani hayatında. İlişkilerin, bakış açın, hayattaki duruşun değişti. <clears throat> Birçok zorluklardan geçtiğin bazı fırsatlar seni bulacak ama sen de bu fırsatları görmeye çalış. Bu arada Tarçın Bey geldi. Sen de bu fırsatları görmeye çalış. Evet, ne dedim? Sen de bu fırsatları görmeye. Bak Tarçın beni şaşırttı, gördün mü? Evet, ama sen de bu fırsatları görmeye çalış. Bak şimdi. Seni zorlayan, üzen koşulları değiştir. Şimdi seni üzen, zorlayan ortamlarda durma. Bu ortamlardan hemen uzaklaş. Şimdi değişime ve şifalanmaya açık olman gereken bir döneme girmişsin. Bak şifa işleri, belki böyle astroloji ve spiritüel konulara yönelebilirsin. Şimdi belki de bak buralarda çok uzmanlaşıp buradan bak görüyor musun? Ay ve ayın döngüleri çıkmış. Bak belki buralardan para kazanabilirsin. Yani bunu meslek haline getirebilirsin önümüzdeki günlerde. Evet, yani böyle var ya frekansının yükseldiği. Bak şimdi frekansın yükseldikçe bir gençlik gelir, bir güzelleşme gelir insana. Sen de frekansın yükseldikçe bir gençlik, bir güzelleşme, gerçekten bir değişim enerjisi sarıyor seni. Yani buna açık olmalısın <clears throat> ve kabul etmelisin. Evet, önümüzdeki günlerde gerçekten başarılara imza atacaksın. Çok güzel bir döneme giriyorsun. Evet. Yani böyle, evet şimdi bak ne diyorduk biz? Dibe vurmadan yukarı sıçrayamayız diyorduk değil mi? Sen de dibe vurdun ama şimdi bir yükselme evresine geçiyorsun. Gerçekten yani yaşamadığın, görmediğin şey kalmadı. <clears throat> Hiç olmadığın kadar bak önümüzdeki günlerde hiç almadığın radikal kararları alabilirsin. Bu hafta ilişkinde eğer aldatıldığını hissediyorsan ortaya çıkabilir. Hem de bu bir arkadaşın tarafından ortaya çıkabilir. Onun tarafından öğrenebilirsin. Ya bir birlikteliğinle alakalı ya da ortak iş yaptığın birileriyle alakalı. Şimdi ilişkini bir gözlem altında tutmak isteyeceksin. Gerçekten ne istediğine odaklanacaksın ve tamam mı, devam mı diyeceğin bir döneme giriyorsun artık. Evet, bir sürece giriyorsun. İlişkinle ilgili bir Ne diyeyim? Eğer böyle güzel bir ilişkin varsa, şimdi hani kimi boğa burçları ayrılıklar yaşayacak, kimi boğa burçları da evlilikler yaşayacak, değil mi? İlişkinde eğer düzgün giden ve çok mutlu olduğun bir ilişkin varsa da bununla ilgili ileriye doğru gidiyorsun. Yani bir tık ileriye geçebilirsin. Nişanlar, nikahlar falan gibi. Evet, kafandaki sırlar, soru işaretleri aralanıyor. Hastaysan gerçekten iyileşme bir dönemine giriyorsun. Eğer bir yas tutuyorsan Allah korusun. Bununla ilgili de yani böyle artık Nisan'ın sonlarına doğru da daha iyi hissetmeye başlayacaksın kendini. Ama Mayıs ayı gerçekten senin ayın olacak. Senin ayın olacak. <clears throat> Gerçekten çok iyi olacaksın Mayıs ayında. Hadi bakalım tabağımıza da dökelim. Gerçekten çok zor zamanlar geçirdin. İnşallah bundan sonrası çok güzel olsun. Evet, hepimiz kayıplar yaşadık. Kötü zamanlardan geçtik. Ama şimdi inşallah toparlanıp düzelebiliriz. Evet. Şimdi ne dedik? Burada temiz bir yol var. Şurada birisi var. Hayatından çıkmış olan birisi varsa bu seni düşünüyor, geri dönmek istiyor. Hani bu geçtiğimiz bu Nisan ayı içerisinde ayrıldığın biri varsa yeniden hayatına girebilir ya da Nisan öncesinde. Yani bir şekilde girmeye çalışacak diyeyim. Şimdi bak, eğer evliysen ve çok güzel giden bir ilişkin varsa bir bebek haberiyle, sürpriz bir bebek haberiyle çok mutluluk yaşayabilirsin. Burada bir fare var, bir kocaman bir sıçan. Resmen laf gezdiren, laf taşıyan, ortalık karıştıranlar var hayatında, dikkatli ol. Burada tek taş bir yüzük çıkmış. Çok güzel giden bir ilişkin var ve bu ilişkinde biraz bir tık ileriye gitmek isteyeceksin. Bununla ilgili güzel, çok güzel bir ortam çıkmış. Burada bir inşaat makinesi çıkmış. Bak görüyor musun? Kepçe. Yani böyle bir temel atma gibi ya da bir inşaat alanı gibi ya da bir inşaat işleriyle ilgili bir durumlar çıkmış. Hani böyle <clears throat> eğer böyle bir arsanız, araziniz varsa böyle belki bir kentsel dönüşüm gibi bir durum olabilir. Şurada bir maymun çıkmış. Bak hayatında şöyle biri olabilir. Daldan dala hoplayan, zıplayan maymun nasıldır? İnsanları neşelendirir, değil mi? Senin de hayatında böyle biri olabilir ve sana neşe veren, seni yani böyle sıkıntılı zamanlarında tek görmek istediğin insan olabilir. Bazı şeylerin sırlar ortaya çıkıyor. Bazı şeylerin gerçek yüzleri görünüyor. Her şey ortaya dökülecek yani.
Bak şurada var ya, çok büyük adımlarla koşarak gelen biri var. Burada duruyorsun ve arkan dönük. Çok uzun zamandır görmediğin biri sana bir sürpriz yapacak bak. Hatta böyle bir elini arkasına koymuş. Şurada çok büyük bir ağaç gövdesi çıkmış, görüyor musun bak. Yeni bir işe atılabilirsin. Bak burada bir ev var. Bir ev değişikliği var. Yeni bir işe atılma var. İnşallah hayatını bak burada bir acı biber çıkmış. Yani böyle hayatın acı tarafıyla yüzleşmişsin. Yani hayatın her yönünü görmüşsün. Mutluluğu da, zenginliği de, bol parayı da. Hatta ölümleri de, sıkıntılı zamanları da bak böyle gördün mü? Hem acı taraflarıyla hem tatlı taraflarıyla yüzleşmişsin. Ama sıkıntıların inşallah geçecek gidecek. Mayıs ayında inşallah bolluğun, bereketin artacak. İyilik, güzellik <clears throat> sana ve hanene gelecek diyeyim. Hadi bakalım şimdi de ben senin için bir tane de kart çekeyim. Şöyle tarçının tüylerini elleyeyim. Bolluk bereket gelsin sana. Hadi bakalım ne çıktı? Bak yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, hayatında hiç almadığın riskler alabilirsin. Çok riskler alacağın, yeni başlangıçlar yapacağın bir zamana giriyorsun ve hayatından çıkmış olan kişiyle yeniden bir buluşma, Mayıs ayı gibi yeniden bir buluşma yaşayabilirsin. Evet canlarım benim. Sevgili boğalar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video fallarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız sevinirim canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.